Canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu eski kadrajı daha çok sevdiğiniz için bu kadraja geri döndük. Bugün diyeceğiz ki aklımızdaki kişiyi, kişiler bizi nasıl görüyor ve nasıl arzuluyor, nasıl hayal ediyor? İki farklı deste, klasik tarot ve modern tarot olmak üzere iki farklı destem var. Canlar, önceki videom nedense şu sıra videolarım eskisi gibi bir ilgi görmüyor ve bu da benim moralimi bozuyor. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Aklımızdaki kişi yani hayatının neresindeyiz? Bizimle ilgili düşünceleri neler? Tüm ilişki tipine uygun bir açılım çektim. Bundan yaklaşık bir 3-4 gün öncesi sizlerle paylaştım. Lütfen ilginizi çekerse deste seçi bir video bu arada. <clears throat> Videonun altında linkini bırakacağım. İzleyip, beğenip, yorum yapıp etkileşimimi arttırmamda destek olursanız beni çok çok mutlu edersiniz diyorum. Kanalımın katıl seviyesini artık aktifleştirdim. Destek olursanız yine çok mutlu olurum. Katıl ikinci seviyelere ve üstlerine tarot eğitim dersleri videolarını önümüzdeki hafta itibariyle de çekmekteyim. Bilginize diyorum. Özel danışmanlıklar için de videonun altındaki WhatsApp iletişim hattından bana ulaşabilirsiniz. Haydi bakalım, hangi desteği seçtiyseniz onu dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ve videonun açıklama kısmında yine hangi deste hangi dakikada var. Ben birinci deste klasik tarottan başlıyorum canlarım. Evet sevgili birinci desteği seçenler, bakalım aklımızdaki kişiler bizi nasıl arzuluyor, nasıl görüyor ve nasıl düşünüyorlarmış. <clears throat> Demin sesimi düzelttim, geldim hemen. Evet bakalım sevgili birinci desteği seçen ruhtaşımın aklındaki kişi nasıl görüyorsun? Bu arada inşaat sesi gelebilir, lütfen kusura bakmayınız. Ay, desteği ters tutmuşum. Ben de diyorum ki kartlarım normalde benim ters olmaz. Evet, aklımızdaki kişiler bizi nasıl görüyor ve nasıl arzuluyorlar efendim? Şöyle 3-3 olsun. Mumumuzu da şöyle koyalım. Evet, aklımızdaki kişi bizi nasıl düşünüyor ve nasıl arzuluyor? Evet, iki kart kendini attı. İlk bu atmıştı. Evet, platonik olabilirsiniz bu arada. Ya da ilişkiniz olabilir ya da Ex partneriniz de olabilir. Kime niyet ve odaklanıp açılımı dinliyorsanız sevgili ruhtaşlarım diyorum. Ve yanına hemen destekleyici enerji destelerimden bakalım. Aklımızın kişisi, aklımızdaki kişinin gözünde biz nasılız? Nedense böyle bir takılma enerjisi hissettim. Kolektifte bir durağanlık var. Evet. Son bir tane de aldım. Şimdi aklımızdaki kişiler bizi nasıl görüyor, nasıl arzuluyor dediğimizde. Şimdi bu kişiyle siz bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz ya da ben bir ego çatışmalarından ötürü şu anda aranıza zaman zaman soğukluklar girdiğini görüyorum. Yani bir mesafeli ilişkiniz var sizin bu kişiyle. Eğer ilişkinizdeki kişi ise de sık sık tartıştığınızı, kavga ettiğinizi görüyorum. Lakin aranızda sizi bağlayan güçlü bir bağ var. Yani burada bu kişi diyor ki ben diyor ona baktığımda diyor kendi kararlarını kendisi vermesine hayranım. Bir kere siz onun gözünde kendi kararlarını, kendi sorumluluklarını yerine getiren bir insansınız. İşiniz, kariyeriniz sizin için çok önemli. Güçlü bir insansınız. Zaman zaman egoya yenik düşüyor olabilirsiniz. Birazcık egolu olabilirsiniz. Yani zaman zaman egonuz fazla basıyor olabilir ya da çok güçlüsünüz. Yani sizi çok güçlü görüyor. Özellikle beni dinleyen sevgili dişiler, siz yine bu kişiden yaşça büyük olabilirsiniz ya da çok olgun olabilirsiniz. Ya da hayat deneyimlerinizden ötürü sizi gerçekten çok çok güçlü gören bir insan var burada. Yalnız sanki siz bu kişiye karşı arkanızı dönüp gitmişsiniz. Yani şu anki düşüncelerinde o arkasına döndü ve gitti. Beni terk etti. Ya da ben onun hak etmediği şeyleri ona yaşattım diyor. Yani düşüncelerinde bunlar var. Size bir hayranlık enerjisi var. Aranızda bir ruhsal bağlılık olduğunu düşünüyor bazılarınız için. Yalnız bu kişinin sizinle ilgili bir takım kaygıları var. Böyle bir sabır enerjisine girmiş. Yani ne bir atılım yapıyor, ne bir eylem var ama düşüncelerinden de çıkmıyorsunuz. Yani böyle kendince oturduğu yerden durduk yere bir sabır enerjisine girmiş hiç yoktan. Neden böyle olmuş? Yani bu kişi de pasif bir insan birazcık size göre. Siz daha aktifsiniz, daha sosyal çevreniz var. Sizi nasıl arzuluyor dediğimde bir kere çok çekici buluyor. Ve sizin en çok mesela dişillere yönelik söylemek istiyorum. Yine eriller de üstüne alınabilir. Eriller kaslı bir vücudunuz varsa gerçekten bu kişiler sizin omuzlarınıza gerçekten çok beğeniyorlar. Çok seksi buluyorlar. Boyun bölgeleriniz ve omuzlarınız. Sevgili dişiler, özellikle göğüs hatlarınız.
Böyle iri göğüs hatlarınıza ben birazcık düşündüğünü, arzuladığını görüyorum fiziksel olarak. Birazcık balık etli olabilirsiniz sevgili dişiler ve bu durum karşı tarafın çok hoşuna gidiyor. Çekici buluyor sizi, cazibeli buluyor. Birazcık kendinize bakmayı seviyorsunuz. Saçlarınızda birazcık kısa dinleyicilerim, saçlarınız kısaysa değişik böyle bir maskülen tarzınız olabilir. Bu da karşı tarafın hoşuna gidiyor. Yani böyle bazıları bir tarafını uzun bırakıyor ya, öyle kestiriyorlar ya da ense kısmını kazıttırıyorlar. Yani böyle bir değişik tarzınız var. O şekilde de direkt boyun bölgeniz ortaya çıkıyor ve karşı tarafın gerçekten çok hoşuna giden bir durum. Böyle de değilse belki topuz yapıyor olabilirsiniz. Çünkü ben burada bir boyun bölgesine çekilme görüyorum. Hem eriller için hem dişiler için bunu söyleyebilirim. Ardından başka şöyle birazcık kıskanç bir insansınız. Nasıl bir kıskanç insansınız? Bir kere benim dediğiniz şeyi başkasına kaptırmak hiç hoşunuza gitmeyen bir durum ve özellikle bu karşı tarafın çok fazla hoşuna giden bir şey. Yani benimseyici tavırlarınız, halleriniz karşı tarafın gözünde sizi çok fazla çekici kılan bir durum olmuş. Yalnız birazcık gelgitli enerjiniz var ve bu karşı tarafa tamam olgun bir insansınız ama duygusal ilişkilerde hemen herkese güvenmeyen, birazcık daha kendinizi eğlendirmeyi seven bir insansınız. Ciddiyetten birazcık uzaksınız. Neden? Çünkü belki daha önceki ilişkilerinizde kalbiniz kırılmış, zedelenmiş olabilir. O yüzden birazcık kaygılısınız karşı tarafa karşı. Yani karşı tarafa hemen güvenmiyorsunuz. Hemen yelkenleri suya indirmiyorsunuz. Tamam, yaşanacakları yaşadık. Bugün de böyle geçti. Eğlendik, iyiyiz, güzeliz, hoşuz ama gelecekle ilgili bir şeyi daha ortaya koymayan birisiniz. Yani hemen hemen ciddi, hadi ilişkimize başlayalım, hadi evlenelim, nişanlanalım kafasında bir insan olmadığınızı görüyorum ya da karşı taraf sizi böyle görüyor. Onu bir söylemek istiyorum öncelikle. Yani burada bir ciddiyete karşı sizin korkularınız var karşı tarafın açısından. Ama dediğim gibi çok güçlüsünüz. Hayat şartlarında bu sadece ikili ilişki için, karşı cinsle ikili ilişkiler için geçerli. Cazibeniz yüksek. Siz birazcık işinizin patronu olabilirsiniz. Çünkü karşı tarafa göre hayatınızda fazla zafer kazanmışsınız. Yani başarıları yüksek olan bir insansınız. Eğer çalışmıyorsanız da ailenizle ilgili bazı bir takım zaferlere imza atmış olabilirsiniz. Güçlü bir insansınız dediğim gibi. Yalnız şunu da söyleyeyim. İnançları yüksek bir insan olarak görüyor sizin. İnandığınız bir yolun doğrultusunda kesinlikle bırakmadan azimle dimdik ilerlediğinizi düşünüyor karşı taraf. Ve birazcık dini inançlarınızda da belki baskıcı, baskın olabilirsiniz ya da düşkün olabilirsiniz ibadetlerinizde. Artık din inancınız nasılsa belki meditasyonla da dua ediyor olabilirsiniz. Eğlencelisiniz, kıpır kıpırsınız, sosyalsiniz bu kişiye göre.
Ardından efendim gelecekle ilgili planlarınız var ve bu gelecekle ilgili planlarınızda aklınızdaki kişinin kafasını kurcalayan şey, acaba ben bu gelecek planların içerisinde yerim var mı? Çünkü biz devamlı bir gelgit yaşıyoruz. Bir dalgalı denizli su misali diyor. Bir gelgitli enerjiler hakim diyor. Birazcık karşı tarafa kaygı enerjisi vermişsiniz. Eğer uyumlandıysan buraya kadar sevgili ruhtaşım, uyumlanmadıysan ikinci desteğiyle devam et lütfen. Dediğim gibi iş konularıyla, maddi durumlarla ilgili birazcık daha siz bu kişiye göre güçlü görünüyorsunuz ya da bu kişi böyle düşünüyor da olabilir. Ve şunu da söylemek istiyorum. Şu anda ayrıysanız da bu kişi yakın bir vadede size adım atmayı düşünüyor. Ve burç da söylemek istiyorum. Akrep burcu, Balık burcu ve Aslan burcu hakim. Yıkılan kule de Mars gezegenine yönelen bir şey olduğu için yine Koç da diyebiliriz. Ama Akrep de tetikleniyor. Birazcık akrep enerjisi var yani. Bu dört burç hakim diyebilirim açılımda. Mars etkisi çıktığı için yıkılan kuleden ötürü Koç burcunu da sayayım. Ve başka demediğim bir şey var mı böyle diye bakıyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Yok. Peki seninle ne olur? Evet, seninle ne olur? Yani benimle ilgili düşüncelerin böyle. Peki aklındaki kişi, yani benimle ne yaşamayı düşünüyorsun? Benimle ne yaşamayı düşünüyorsun? Bizi nasıl görüyor, nasıl arzuluyor dedik. Şimdi bir kere dedik ki ben seninle bir başlangıç yapmak istiyorum. Bir yola devam etmek istiyorum. Zaman zaman diyor ki ben sana yalan söylüyorum. Bakın burada ya bu kişi birazcık kurnaz ya da dediğim gibi sizin gelgitli enerjilerinizden ötürü, korkularınızdan ötürü bu kişide bir güven durumu olmuş olabilir ya da aranızda bir yalan durumu gerçekleştiyse ya da sizin aranızda bozmak isteyen bir takım insanlara karşı burada bir savaşmak var. Bu kişi size gelmek istiyor, sizi kazanmak istiyor. Çünkü birazcık bu kişinin sizi kazanması bu kişide bir zafer durumu olmuş ve egosunu da tatmin ediyor sizinle birlikteyken. Ama ben şunu da söyleyeyim. Bu kişi sizden gerçekten hoşlanıyor. Sizinle eğer şu anda bir ilişkisi yoksa bir ilişki, flört başlangıçlığı olabilir bu kişiyle. Eğer flörtseniz daha ciddi bir ilişkiye, söz nişana doğru gidebilirsiniz. Çünkü bu kişi sizinle gerçekten ciddi bir başlangıç yapmak istiyor. Büyücü kartı olgunluk göstergesi bir karttır. Burada dört elementte ben ustayım diyor. Geçmiş hatalarımdan, geçmiş ilişkilerimden ya da seninle yaşadığımız geçmişteki durumlardan ötürü ben artık dersimi aldım. Her şeyi geride bırakıyorum, arkada bırakıyorum. Belki aldatma durumu da oldu ama diyor ki ben seninle devam etmek istiyorum dediği canlarım. Evet, son olarak da bakalım harf çekeceğiz. Buraya kadar belki uyumlandın, uyumlanamadın. Bakalım aklımızdaki kişinin isminde, soy ismin içerisinde hangi harfler var? Sevgili birinci desteği seçen ruhtaşımın.
Aklındaki kişiye niyet aldığı, beni nasıl görüyor, nasıl arzuluyor açılımındaki kişinin isminde, soy ismindeki baş harfler neler? Bakalım. Öykünün Ö'sü, Fuat'ın F'si, Sevda'nın S'si, 5 adet çekeceğim. Davut'un D'si ve son harfimiz gelsin efendim. Okan'ın O'su. Evet, Ö, F, S, D, O harfleri aklınızdaki kişinin isminde, soy isminde olabilir dedik. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Hepinize tekrardan selamlar sevgili modern tarotu seçen ikinci deste. Bakalım aklımızdaki kişiye niyet aldığınız kişi sizi nasıl arzuluyor, sizi nasıl görüyor, sizinle ilgili en güncel düşünceleri neler? Bakın sevgili ikinci desteği seçen ruhtaşımız, aklındaki kişi nasıl arzuluyorsun? Burada uyumlanmazsanız birinci desteğe geri dönebilirsiniz canlarım. Evet, aklımızdaki kişiler bizi nasıl görüyorsun, nasıl düşünüyorsun? Bir kere full büyük arkanalardan çıktı. O yüzden net bir şekilde burçlarda veriyor olacağım. Full şu anda büyük arkanalardan gidiyoruz. Hayır olsun inşallah. Bir tane kartım ters döndü. Ben onu bir düzelteyim. Evet. Platonikler, ilişkisi olanlar izleyebilir tabii ki. Evet, bakalım aklımızdaki kişiler bizi nasıl görüyorsun? Bir şey söyleyeceğim. Neredeyse hepsi mi büyük arkanadan olur ya? Bu nasıl bir ikinci destedir ya Rabbim. Bir kere burada şunu söyleyeceğim. Açılıma daha geçmeden önce. İki taraf da acayip derecede çok baskın karakterlersiniz. İnadı inatsınız ve çok çok pat pat böyle her şeyi söyleyen bir insansınız. Birazcık çatışmalarınız da olabilir sizin bu kişiyle demek istiyorum efendim hemen. Ki fırtına uyarısı kartını verdi. Zaten dedim yani çatışma durumlarınız var sizin bu kişiyle. Evet, bakalım bizi nasıl görüyor? Bizi nasıl arzuluyor? Bizi ne şekilde arzuluyor? Bak bu kıskançlık kartı ilk desteği seçenlerde de çıkmıştı. Evet, son bir tane daha. Evet. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bir kere burçları hemen söylüyorum. Akrep, Koç, Terazi, Yay burçları, Satürn. Yine 4 element de söyleyebiliriz aslında. Dünya kartı da yine 4 elementi barındıran bir kart.
Satürn enerjisi de var burada. Birazcık özellikle yani dediğim gibi Akrep, Koç, Terazi, Yay burçları aktif olarak gözüküyor. Şimdi dediğim gibi ikiniz de çok baskın karakterlersiniz. <clears throat> Bir çatışma yaşıyor olabilirsiniz. <clears throat> Pardon. Bugün başımdan beri videonun böyle bir sesimde bir şey oldu. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Bu kişi size bir geçmişte haksızlık yapmış olabilir ya da sizin bir bitiş yaşadığınız bir kişi olabilir. Nasıl biri, ne niyet aldığınız bilmiyorum ama şimdi şunu söylemek istiyorum. Bir kere siz, hatta şunu da söyleyeyim, boşanmış bir insan olabilirsiniz bazılarınız. Eğer boşanmışsanız, bir mahkeme durumlarınız olduysa ya da şu anda hali hazırda boşanacak olabilirsiniz. Bir bitiş yaşayacak olabilirsiniz. Sizin bir bitiş yaşamanızı bekleyen bir insan ya da evliyseniz de bu kişi sizin eşiniz canlar. Yani siz şu anda bir ayrılık aşamasındaysanız böyle bir ayrılık aşaması durumunda görüyorum. Evlilik enerjisi birazcık hakim çünkü burada. Ya bir evlilik yolundasınız siz bu kişiyle, ya boşandınız, ya boşanıyorsunuz ya da şu anda hali hazırda evli olduğunuz insan da diyebilirim bazılarınız için. Ya da şunu da söylemek istiyorum. Şimdi aklımızdaki kişiler bizi nasıl görüyor? Bir kere sizin evlilik insanı olduğunuzu düşünüyor. Birazcık ikilemleri var bu insanın. Kendi ikilemlerinden ötürü de size ciddi yaklaşamıyor. Bu ciddi yaklaşamaması da sizin daha asabi olmanızı sağlıyor. Siz birazcık otoritersiniz, daha baskınsınız, dediğim dediksiniz, benim dediğim olsun, benim kararlarım olsun, otoriter bir insansınız. Belki işinizin patronu da olabilirsiniz. Çok adil bir insansınız canlar. Belki bir adliyede çalışıyor olabilirsiniz, böyle bir hukuk işlerinde. Çünkü haklı haksız davalarında böyle birazcık adaleti sağlayan bir insansınız ya da adalet sizin için çok önemli. Sosyal ortamda da bunu sağlayan kişisiniz. Her arkadaş ortamında vardır ya böyle şeyler. Yani siz bu kişisiniz yani. O kişinin gözünde adaletlisiniz, merhametlisiniz. Bir kere adil bir insan olmanız ve kendi ruhsal arayışlarınızı tamamlamak isteyen bir insansınız. Bu durumda karşı tarafın gerçekten hoşuna giden bir durum. Çünkü diyor ki o kendi ruhsal öğretilerini tamamlamış bir insan ya da tamamlıyor. Yani kendi ruhunu dinlemeyi bilen, kendi istediklerini göz ardı etmeyip kendi istek ve ihtiyaçlarını tam tam yerine böyle getiren, oturtturan bir insan diyor. O diyor haksızlık yapmayan bir insan diyor öncelikle aklımızdaki kişiler. Şimdi ben burada şunu söyleyebilirim. Sevgili beni dinleyen eriller, siz bir kere çok baskınsınız. Sakallarınız özellikle uzunsa gerçekten çok böyle seksi bulduklarını söyleyebilirim. Karşı tarafı sizin nasıl arzuladığına dair. Böyle dimdik bir tavrınız var. Dediğim dedik bir insansınız. Birazcık inatçı olabilirsiniz ve bu karşı tarafın gerçekten hoşuna giden bir durum.
Evet sevgili dişilerim, şunu da söylemek istiyorum. Siz de birazcık hani bu eski zaman yabancı filmleri olur ya, salaş elbiseler giyen, satenimsi, saçlarına böyle örgülü topuzlar yapan. Eğer böyle bir tarzınız varsa gerçekten en çok belirgin halde karşı tarafı sizi çekici gördüğü durum bu. Çünkü diyor ki yani bu şu anki günümüzün tarzında değil yani. Çok özel bir insan, marjinal bir insan. Eğer böyle bir tarzınız olmasa bile kendinize has özel bir tarzınız var ve bu karşı tarafın gerçekten çok hoşuna gidiyor. Ama ben burada dişilerin ya saçları gerçekten uzun, arada dağınık salaş bıraktığını ama çoğunlukla genelde topuz yapıp topladığını görüyorum. Yani saçınız toplu. Özellikle boyunlarınız ince olarak gözüküyor. Boyun bölgeniz, dekolte bölgeniz, karşı tarafın direkt çekici bulduğu yönler. Yalnız birazcık yapışık kıyafetler giymeyi seviyorsunuz. Yani böyle bir dişiler, göğüs hatlarınız, göbek hatlarınız hani belirgin edici body tarzında böyle elbiseler, yani hatları belirgin elbiseler ya da kazaklar giyiyor olabilirsiniz. Bu yine karşı tarafta sizin vücudunuzda arzuladığı, çekici bulduğu durumlardan biri. Ama ben burada erillerin bol giyindiği, salaş giyindiğini görüyorum. Yine de dediğim gibi kendine has bir tarzları var ve sakal teması bayağı ön planda çıkmış. Şimdi peki sizi nasıl düşünüyor? Sizin eğer bir bitiş yaşadıysanız sizin bittiğinizi düşünüyor. Ama bu bitişin gerçek bir bitiş olmadığını, size haksızlık yaptığının farkında ve sizinle tekrardan bir başlangıç yapmak istediğini görüyorum. Peki sizi daha nasıl düşünüyor bu kişi? Siz merhametlisiniz, adaletlisiniz fakat kendi isteklerinizi de kesinlikle göz ardı etmediğiniz için insanları hayatınızdan çabucak çıkartabileceğinizi düşünüyor. Yani ben diyor ki hata yaparsam o beni hemen hayatından çıkartır gözüyle sizinle ilgili bir düşüncesi var. Yalnız çok merhametli, sevgi pıtırcığı bir insansınız ve bu kişi sizin onu sevdiğinizi düşünüyor. Özellikle dişiller. Bu kişi sizin gerçekten onu çok sevdiğinizi, onu düşündüğünüzü, hatta ona şefkatle yaklaştığınızı düşünüyor ve bu karşı tarafın çok fazla hoşuna giden bir durum. Düşüncelisiniz, ananç ruhlusunuz. Birazcık finansal sıkıntılarınız olabilir. Sizin sıkıntılar yaşadığınızı düşünüyor. Belki size birazcık maddi açıdan yardımcı olmak isteyen biri olabilir bu kişi. Aklınızdaki kişiler, ilişkinizdeki kişiler. Birazcık size destekçi olmak istiyor olabilir ya da sizi şu anda birazcık sıkıntılarla uğraştığınızı, sıkıntılarla boğuştuğunuzu düşünüyor olabilir.
Birazcık kıskanç bir insansınız. Kıskanç bir yapınız var. Bu zaman zaman karşı tarafın hoşuna gitmeyen bir durum. Onu söylemek istiyorum sevgili ikinci desteğe. Düşüncelisiniz. Düşünen bir insansınız ama bazen de çok fazla düşünüyorsunuz. Her şeyi kafanızda çok fazla kurduğunu düşünüyor karşı taraf. Bunu diyor ki bırakması lazım. Yani her şeyi çok güzel ama birazcık denge eksik diyor. Ama şunu da söylemek istiyorum. Dengeli bir insansınız hayatınızda. Lakin dengeyi şurada kaçırıyorsunuz. Her şeyi çok fazla düşüncenizden. Her şeyi çok düşünüyorsunuz. En ince detayına kadar düşünüyorsunuz. Bazen kafanızda kuruyorsunuz. Ve bu karşı taraftaki kişileri de, karşı partnerleri de yoran bir durum olduğunu düşünüyor karşı taraf. Evet. Peki. Başka ne söyleyebiliriz? Siz bir kere insanlara iyi gelen birisiniz ve sizin insanları iyileştirmeniz, ortama renk katmanız karşı tarafta bir kere direkt sizi çekici bulan özelliklerinden bir diğeri. Ve şunu da söyleyeyim yine. Zaman zaman çok olgun bir enerjiniz var. Diktatör bir insansınız, dediğim dedik bir insansınız ama zaman zaman da çok fazla çocuksu olduğunuz, lay lay lom takıldığınızı da söylüyor bu kişi. Yani birazcık alışılagelmedik bir insansınız. Ele avuca sığmayan bir insansınız. Özgürlüğünüze çok fazla düşkün bir insansınız. Kıskançlık ve kısıtlamalara gelemeyen bir insan olduğunuzu da düşünüyor karşı taraf. Peki ne olur seninle yani? Yani böyle arzuluyorsun, düşüncelerin var. Ama ne yaşanır aramızda, ne olur yani? Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Özellikle eriller, bu karşı taraftaki dişil enerji hava grubundan ya da yengeç burcundan biri olabilir. Çünkü burada bir kova, ikizler, terazi enerjisiyle Azize kartı ayın yani yengeç burcunun kartıdır. Yani gezegen aslında ay gezegenine ait. Lakin ayın yönetici burcu da gezegen burcu da yengeç olduğu için bu burçları verebilirim. Birazcık bu kişi anantısal bir insan, yalnız kapalı bir insansa özellikle. Birazcık nasıl diyeyim, size karşı soğuk olduğunu ve biraz gizemleri oynayacağını, bir çatışma yaşayacağınızı söyleyebilirim sizin bu kişiyle. Yalnız bir diğer durum, beni dinleyen sevgili dişiller, siz bu kişiye karşı bir tavır alacaksınız. Sizin bu tavırlı duruşunuz doğrultusunda karşı taraf sizi kaybetmekten korkacak. Birazcık çatışma yine yaşayabilirsiniz ama bu çatışma sonucuna bir baktığımda tekrardan güzel bir başlangıç durumu gözüküyor. İlk destede de sonunda yine bu 3 kart çektiğimde başta büyücü kartına vermişti. Sizde de sonda yani finişte büyücü kartına veriyor. Siz birazcık soğuk, gelgitli durumlar yaşayabilirsiniz. Belki araya üçüncü bir kadın figürü de girmiş olabilir.
Ya da girebilir. Ama bu üçüncü şahısların sonunda beşli bir vakit itibariyle aradan çekileceğini, aradan çekildikten sonra da sizin güzel bir başlangıç yapıp devam edeceğinizi adeta söyleyebilirim. Şimdi bakalım. Bizi arzulayan, bizi düşünen aklımızdaki kişilerin isminde, soy isminde hangi harfler olabilir? 5 adet çekiyor olacağım derken kartlar fırladı. Bir dakika diyorum efendim hemen. Evet, hemen kartlarımızı toparlayalım. Şöyle bir iyice bir güzel destemi karayım. Kendi yapmış olduğum harf destemi. Bakalım. İsminde, soy isminde sevgili ikinci desteği seçen, beni aklımdaki kişi nasıl arzuluyor dediğimiz açılımda bakalım aklımızdaki kişinin isminde, soy isminde hangi harfler olabilir? Okan'ın O'su, Yasemin'in Y'si, Hilal'in H'si, evet, N, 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 N isim gelmedi ya. Nazım'ın N'si, Cüneyt'in C'si. O, Y, H, N, C harfleri aklınızdaki kişinin isminde ya da soy isminde olabilir. Canlarım, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.